Merhabalar. on sekiz Ocak tarih sorularının yanıtları ile beraberiz. İlk sorumuz gerileme döneminden bir soru. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Azak Kalesi arasında geçen bir mücadeleden bahsedeceğiz. Azak Kalesi bildiğiniz gibi Kırım sınırlarında bulunmaktaydı ve e, Karadeniz'e inme, arkasından Akdeniz'e ulaşma politikası için Rusya'nın almayı hedeflediği yerlerden biriydi. Kutsal İttifak'ta verdiği mücadeleden sonra kaybeden Osmanlı'dan alınan Azak Kalesi Prut Antlaşması ile yeniden Osmanlı Devleti'ne verilmişti. Bunlar dikkate alındığında hangisine ulaşılamaz diye sormuş soru bize. Prut Antlaşması ile Rusya'nın güneye inmesi engellendi mi? Evet, tabii ki engellenmiş oldu. Çünkü yeniden Azak Kalesi'ni aldık. Karadeniz'deki Rus üstünlüğü İstanbul Antlaşması ile pekişmiştir. Karadeniz'deki üstünlük halen bizdeydi arkadaşlar. O yüzden buna ulaşamayız. Osmanlı Devleti Prut Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri mi aldı? Evet, Azak Kalesi'ni kaybetmişti. Burayı tekrar aldı. Yani yanıt o yüzden B şıkkı olmalıydı. İkinci sorumuz ise Fatih dönemiyle ilgili bir soru. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u alması ile beraber Ortodoksluğun merkezi olan Patriklik artık Osmanlı himayesindeydi ve biz Fatih Sultan Mehmet'in Rum cemaatine tanıdığı bu ayrıcalık haklarını Ermeni ve Yahudi halka da tanıdığını görüyoruz. Bu bize neyi gösterir? Tabii ki hoşgörülü bir anlayış olduğunu gösterir. Osmanlı Devleti'nde tam bir inanç özgürlüğü vardı biliyorsunuz ki. Gayrimüslimlerin devlete bağlılığı ve saygısı da buna paralel olarak tabii ki artmıştır. Fakat gayrimüslimlerin yönetime katılımı sağlanmıştırla ilgili bir bilgi yukarıda verilmemiştir. Üçüncü sorumuz ise kuruluş dönemiyle alakalı bir soru. Biliyorsunuz Rumeli ve Balkanlardaki fetihlerde bölgeyi Türkleştirmek ve Müslümanlaştırmak amacıyla bölgeye şeyh ve dervişlerin gönüllü olarak gittiklerini biliyorduk. Onların zaman zaman fetihlere katıldığını ve hem halkı desteklediklerini hem de orduya manevi güç verdiklerinden bahsetmiş. Hangi yorumları yapılabilir diye sormuş. Anadolu ve Rumeli'nin hakimiyeti altına alınması manevi yönden güçlü kişilerin etkili olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, şeyh ve dervişlerin etkisinden bahsediyoruz çünkü. E, fetih hareketlerine şeyh ve dervişler de katılmış mı? Evet, gördüğünüz gibi önemli rolleri olmuştur diyor ve Müslümanlaşmasını sağlamıştır diyor. Müslümanlar arasındaki mezhep çatışmalarının din adamlarının faaliyetleriyle önlendiği, bununla ilgili herhangi bir yorum yapılmamış. Yanıt o yüzden D şıkkı olacak. Dördüncü soru Orta Çağ Avrupası ile ilgili. Biz Orta Çağ Avrupası ile ilgili feodal bir yapılanmanın olduğunu biliyoruz Avrupa'da. Feodal yapılanmanın yanında bir de skolastik düşüncenin etkili olduğunu bilmekteyiz. Skolastik düşünce biliyorsunuz ki tüm yönetimin ve toplumun kilise denetiminde olduğu anlayıştı. Bu süreçten bize bahsetmiş. O zaman hangileri savunulamaz Orta Çağ Avrupası ile ilgili diye sormuş.
Laik yönetim anlayışının gelişmediği, evet kilisenin yönetimde de etkili olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi. Merkezi devlet anlayışı zayıf mı? Evet, zayıf. Çünkü burada kilise etkili bir anlayıştan bahsediyoruz. Bir de feodal beylikler küçük yapılardı. Büyük ve merkeziyetçi devletlerden bahsetmiyorduk. Din adamları ile soylular arasında sıkı bir ilişki var mı? Tabii ki var. E, zaten bu zengin olan kişilerin artık yönetimde etkili olmaya başladığını görüyoruz. Dinin toplum ve idareci, idareciler üzerinde önemli bir güce sahip olduğunu yine skolastik düşünce sayesinde söylüyoruz. Fakat hoşgörülü ve adaletli bir yönetim anlayışı Orta Çağ Avrupa'sında görülmemiştir. Tam tersi dini baskının olduğundan bahsetmekteydik. Beşinci sorumuz ise Osmanlı Devleti'nin sanayi devrimini yakalayamaması ile ilgili bir soru. Hangisine değinilmemiştir diye sormuş. Bakalım, Osmanlı Devleti'nde sanayinin güçlenememesinin nedenleri arasında sermaye ve yetişmiş personel yetersizliği bulunmaktadır. Bunun yanında devletin uzun vadeli strateji sana, stratejik sanayi planlamasının olmaması, teknolojik gelişmelerin olmaması, sanayinin önündeki diğer engeller arasındaymış. Birçok teknolojik gelişme eş zamanlı olarak ülkeye getirilmiş fakat bu teknolojinin gelişimine yönelik araştırma ve yatırımlar yapılamamıştır demiş. Bakalım. İş gücü yetersiz mi? Evet, yetişmiş personel yok demiş. Doğru değilmiş. Teknolojinin gelişiminin sürekli hale getirilemediği, evet sürekli hale getirilemediğinden bakın burada e, gelişimine yönelik araştırmalar yapılmamıştır diyerek değinmiş. Sermayenin az olduğunu en başta zaten bize belirtmiş. Sanayide planlamaya gidilmediğini aynı şekilde burada da söylemiş. Ancak gelir ve gider arasında denge kurulamadığı ile ilgili herhangi bir bilgi vermemiştir paragrafta. Yanıtımız o yüzden A olacaktı. Teşekkür ederim. A Y T tarih sorularında görüşmek üzere.